Hepimizin hayalleri var. Büyük hayaller, küçük hayaller, kalbimizde dans eden hayaller. Ama eyleme geçmeyen hayaller sadece hayal olarak kalır. Hedef belirlemek bu hayalleri gerçeğe dönüştürür, soyut olanı ulaşılabilir hale getirir. Bu, bir inanç sıçraması yapmak, kendimize inanmak ve sevdiğimiz bir hayat yaratmaya cesaret etmektir. Hedefler bize yön verir. Kararlarımızı yönlendiren ve eylemlerimizi şekillendiren net bir amaç duygusu sağlarlar. Kuzeyi gösteren bir pusula gibi, hedefler, özellikle hayatın kaçınılmaz dolambaçlı yollarıyla karşılaştığımızda bizi yolumuzda tutar. Bize neden başladığımızı hatırlatır, hedefe ulaşma kararlılığımızı besler. Aklınızda bir hedef olmadan bir yolculuğa çıktığınızı hayal edin. Nereye gideceğinizi bilmeden sadece adım atmak için adım attığınızı düşünün. Bu, bir harita veya pusula olmadan bilinmeyen bir ormanda yürümeye benzer. Nereye gittiğinizden veya oraya nasıl gideceğinizden emin olmadan amaçsızca dolaşabilirsiniz. Bu, zaman ve enerjinin boşa harcanmasına neden olabilir ve sonunda kendinizi kaybolmuş hissedebilirsiniz. Hedefler bizim varış noktamızdır ve onları belirlemek bir haritada rota çizmek gibidir. Hedefler hayatımızın yönünü belirler ve bizi doğru yolda tutar. Hayatın karmaşıklığını yönlendirmemize ve bilinçli kararlar vermemize yardımcı olan net bir yol sağlarlar. Hedefler, karmaşık durumlarda bile bize rehberlik eder ve doğru kararlar almamıza yardımcı olur. Hedefler, bizi gerçekten önemli olana yönlendiren kişisel G P S sistemimiz gibi davranır. Onlar sayesinde hayatımızın her anında ne yapmamız gerektiğini biliriz. Zamanımızı ve enerjimizi önceliklendirmemize yardımcı olurlar ve özlemlerimizle uyumlu faaliyetlere yatırım yapmamızı sağlarlar. Hedefler, günlük yaşamımızı daha verimli ve anlamlı kılar. Hedefler olmadan günlük koşuşturmacaya kapılma, hayatın kendi kaderimizi aktif olarak şekillendirmek yerine bize yaşanmasına izin verme riskini alırız. Hedefler, hayatımızın kontrolünü elimize almamıza ve istediğimiz yönde ilerlememize olanak tanır. Hedefler yalnızca dilek veya özlem değildir. Başarıya giden yolda kendimiz için belirlediğimiz somut kilometre taşları basamaklardır. Net hedefler belirlediğimizde, görünüşte bunaltıcı özlemleri daha küçük, daha yönetilebilir adımlara bölerek başarı için bir yol haritası oluştururuz. Elde edilen her hedef, ne kadar küçük olursa olsun bizi nihai hedefimize yaklaştırır. Yolculuğu kutlamak, ilerlememizi kabul etmek ve her zaferi ilerlemeye devam etmek için motivasyon olarak kullanmakla ilgilidir. Unutmayın, en uzun yolculuk bile tek bir adımla başlar.
Hayat tahmin edilemez olabilir. Beklenmedik zorluklar ve engeller çıkarabilir. Hedefler, yolumuzu aydınlatan ve belirsizlik içinde bile yön sağlayan bir ışık feneri gibi davranır. Bize çabalamak için bir şey, işler zorlaştığında bile sebat etmek için bir neden verirler. Engellerle karşılaştığımızda, hedeflerimiz bize nedenimizi hatırlatan, tutkumuzu yeniden alevlendiren ve kararlılığımızı besleyen şeylerdir. Zorluklarla karşılaştığımızda bile odaklanmamıza ve motive olmamıza yardımcı olan bir amaç duygusu sağlarlar. Gerçek hayattan kahramanlar, olağanüstüyü başarmak. Bu kahramanlar, sıradan insanların bile büyük değişiklikler yapabileceğini gösteriyor. Tarih, büyük hayaller kurmaya ve cüretkar hedefler belirlemeye cesaret eden bireylerin hikayeleriyle doludur. Bu hikayeler, insan ruhunun gücünü ve azminin sınırlarını zorlayan anları içerir. Özgür bir Güney Afrika vizyonunu gerçekleştirmek için yıllarca hapis yatan, eşitlik ve adalet için yorulmadan savaşan Nelson Mandela'yı düşünün. Onun hikayesi, adalet ve özgürlük için verilen mücadelenin ne kadar zor ve uzun olabileceğini gösteriyor. Ya da kız çocuklarının eğitimi için cesurca savunuculuk yapan, inandığı bir davayı savunmak için kendi güvenliğini riske atan Malala Yousafzai'yi. Malala'nın hikayesi, eğitimin gücüne ve bir bireyin dünyayı değiştirme potansiyeline olan inancını yansıtıyor. Bu olağanüstü bireyler, sarsılmaz bir kararlılık ve net bir vizyonla her şeyin mümkün olduğunu bize hatırlatıyor. Onların başarıları bizlere kendi hedeflerimize ulaşmak için ilham veriyor ve cesaret aşılıyor. Hikayeleri bizi kendi potansiyelimizi kucaklamaya, bir fark yaratma yeteneğimize inanmaya ve tutkularımızın peşinden sarsılmaz bir kararlılıkla gitmeye teşvik ediyor. Bu kahramanlar, her birimizin içinde yatan gücü ve azmi ortaya çıkarmamıza yardımcı oluyor. Onların yolculukları, bizlere kendi hayatlarımızda da olağanüstü şeyler başarabileceğimizi hatırlatıyor. Başarının tohumlarını ekmek etkili hedefler belirlemek. Etkili hedefler belirlemek bir dilek listesi oluşturmakla ilgili değildir. Bizi motive eden ve ilham veren net, eyleme geçirilebilir hedefler belirlemekle ilgilidir. SMART yöntemi, belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, alakalı ve zamana bağlı hedefler belirlemek için bir çerçeve sağlar. Belirli hedefler, ne başarmak istediğimizi tam olarak özetleyerek hiçbir belirsizliğe yer bırakmaz. Ölçülebilir hedefler, ilerlememizi takip etmemize ve yol boyunca kilometre taşlarını kutlamamıza olanak tanır. Ulaşılabilir hedefler zorlayıcı ancak ulaşılabilirdir. Bizi rahatlık alanımızın dışına iterken olasılık alanında kalır.
Yolculuk başlıyor. Harekete geçmek ve engellerin üstesinden gelmek. Hedef belirlemek sadece ilk adımdır. Hayalleri gerçeğe dönüştüren şey harekete geçmektir. Hedeflerimizi daha küçük, yönetilebilir görevlere ayırmak ve ardından zaman içinde tutarlı bir çabaya bağlı kalmakla ilgilidir. Unutmayın, sürekli olarak atılan küçük adımlar bile önemli ilerlemelere yol açabilir. Yol boyunca engellerle ve aksiliklerle karşılaşacağız. Bu zorlukları başarısızlık olarak değil, büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görmek önemlidir. Engeller direncimizi test eder, bizi uyum sağlamaya, yenilik yapmaya ve yaratıcı çözümler bulmaya zorlar. Kilometre taşlarını kutlamak, ilerlemeyi fark etmek ve motive kalmak. Hayatın her alanında, küçük ya da büyük, her başarı kutlanmayı hak eder. Hedeflerimize ulaşma yolculuğu, varış noktası kadar önemlidir. Bu yolculukta attığımız her adım bizi daha güçlü ve kararlı kılar. Zafer ne kadar küçük olursa olsun, yol boyunca ilerlememizi kabul etmek ve kutlamak çok önemlidir. Küçük başarılar, büyük hedeflere ulaşmanın yapı taşlarıdır. Başarılarımızı, büyük veya küçük, fark etmek motivasyonumuzu artırır ve kendimize olan inancımızı pekiştirir. Bu, gelecekteki zorluklarla başa çıkma gücümüzü artırır. İster bir kilometre taşına ulaşmak, ister bir zorluğun üstesinden gelmek, isterse yalnızca hedeflerimize bağlı kalmak olsun, atılan her adım takdiri hak eder. Her adım bizi hedeflerimize bir adım daha yaklaştırır. Başarılarımızı ne kadar küçük olursa olsun kutlamak, ne kadar ilerlediğimizi bize hatırlatır ve önümüzdeki yolculuk için bize enerji verir. Bu kutlamalar motivasyonumuzu yüksek tutar ve bizi daha büyük hedeflere ulaşmaya teşvik eder. Daha parlak bir yarın, hedef belirlemenin dönüştürücü gücü. Hedef belirlemek, yalnızca bir üretkenlik aracı olmaktan daha fazlasıdır. Bizi hayal ettiğimiz hayatı yaratma konusunda güçlendiren dönüştürücü bir uygulamadır. Potansiyelimizi kucaklamak, kendimize inanmak ve geleceğimizin sorumluluğunu almakla ilgilidir. Hedefler belirlediğimizde kendimize ve dünyaya güçlü bir mesaj göndeririz. Harika şeyler başarma yeteneğine sahibiz. Bu yüzden büyük hayaller kurmaya cesaret edin. Tutkunuzu ateşleyen ve sizi büyümeye zorlayan hedefler belirleyin. Yolculuğu kucaklayın, ilerlemenizi kutlayın ve kendi kaderinizi şekillendirmek için sahip olduğunuz inanılmaz gücü asla gözden kaçırmayın.